Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz abstract class'lar. Şimdi hemen yeni bir tane sınıf oluşturarak başlayalım. Bir tane araba sınıfı oluşturuyorum. Ve bu sınıfın şöyle başına gelip buraya abstract etiketimi yazıyorum. Ardından burada normal sınıf oluştururken nasıl oluşturuyorduk? Mesela val name eşit, işte ne olabilir bunun ismi? Volvo. Değil mi? Ama abstract sınıfların içerisinde abstract değişkenler de oluşturabiliyoruz. Şu şekilde başına abstract veya abstract fonksiyonlar oluşturabiliyoruz. Bakın, ben bunu abstract yapınca burada hata verdi. Abstract olduğunda ilk değerini atayamıyoruz burada. Sadece türünü verebiliriz. İşte string bunun türü, bu kadar. Buna herhangi bir ilk değer atayamayız. Aynısını fonksiyonlar için de geçerli. Bir tane fonksiyon oluşturalım. İşte model numarasını tutsun o da. Integer döndürsün. Şu şekilde eşit. İşte 2003 diyelim. Ne oldu? Bakın, normal class'larda bu şekilde kullanıyorduk. Bunun başına da abstract ekleyelim. Bakın, yine hata verdi. Şuradaki ilk değer atamasını yapamayız veya şurada şu şekilde bir gövde oluşturamayız. Abstract sınıflar bize buna izin vermiyor. Abstract sınıflardan öte abstract fonksiyon ve abstract değişkenler. İşte ben abstract sınıfın içerisinde normal bir fonksiyon da oluşturabilirim. Bana hata vermez. Ama fonksiyonun önüne şu şekilde abstract etiketini koyduğumda bana hata verir. Buna da normal, işte normal model diyelim. Tamam mı? Bu da yine integer döndürsün. Ama bu ilk değer alabilsin. Bu da ne olsun? 2020 olsun şu şekilde. Buna da kızmaz abstract class. Şimdi bir tane de bu abstract class'a miras uygulayacağımız bir tane sınıf oluşturalım. Şu şekilde bunun sınıfın ismi Volvo olsun. Şu şekilde car sınıfımı oluşturuyorum. Bakın, bana burada kızdı. Ne dedi? Araba class'ındaki parametreleri buraya getir dedi. Implement et dedi. Normal sınıflarda bu şekilde kızmıyordu ama abstract sınıflarda, abstract sınıfların abstract parametrelerinde Bana kızıyor. Bakın burada şu ikisini getir diyor burada. Şu abstract olmadığı için şu fonksiyon bunu getirmekle zorunlu tutmuyor bizi. Bakın bu değil. Burada constructor ekler bunu. Şöyle bir daha gelelim. Şöyle uyarı implement members. Bakın burada getirelim şunları. Name isimli değişkenim ve model fonksiyonumu getirdi. Normal model fonksiyonumu getirmedi. Ben istersem ne yapabilirim? Geçen videoda görmüştük bunu. Open derim. Gelirim buraya. Normal model, bakın override fun özelliğiyle bunu getiririm. Super diyerek de şuradaki değerini buraya getirmiş olurum. İstersem de burada kendim farklı bir değer veririm. 2023 verdim. Buradan zaten göreceğiz. Oluşturamayız buradan zaten nesne de. Burada değerini değiştirebiliriz veya şuradaki değeri getirmek için super şu şekilde super niye gelmedi? Super nokta normal model diyebiliriz. Bu da 2020'yi getirir. Bunu önceki videoda görmüştük. Şurada get var. Burada bunun ilk değerini verebiliriz. Volvo şeklinde. Modelde de burada model döndürebiliriz. Return 2022 olsun. Gelelim şimdi main activity'ye. Şimdi car bir abstract sınıfta, öyle değil mi? Gelelim buraya. Car sınıfımızdan bir tane nesne oluşturmaya çalışalım. Car dedim ve bakın bana hata verdi. Gelelim şöyle. Ne diyor? Abstract sınıflardan nesne oluşturamayacağımızı söylüyor. Abstract sınıflardan nesne oluşturamıyoruz. O yüzden şunu kullanmanın bence çok bir mantığı yok ama görmeniz açısından koydum onu da oraya. Abstract sınıflardan nesne oluşturamıyoruz. Nesneyi abstract olmayan sınıflardan oluşturabiliriz. Val, Volvo'dan oluşturalım bir tane nesne. Volvo, val değil, Volvo nokta. Bu hangisi? Normal model. Println yaptırıyor muydu bu? Yaptırmıyor. Geri değer döndürüyor. Bunu biz println yapacağız. Hepsini println yapacağız o zaman. 3 tane println getirelim buraya. Volvo nokta name, Volvo nokta model, bir de Volvo nokta normal model. Şunu şuradan silebiliriz ve uygulamaya çalıştıralım. Evet, Logcat'e gelelim. Volvo 2022 2022 şuradan geldi Volvo. Şuradan geldi. 2020'de şuradan geldi. Burada bunu super'le çağırdık buraya. O da oradan geldi.
Evet, abstract class'lar genel olarak bu şekilde. Abstract class'lardan bir nesne türetemeyiz. Abstract class'ların içerisindeki abstract parametre ve abstract fonksiyonları kalıtım aldığımız class'ta uygulamak zorundayız. Uygulamazsak, şöyle silelim, bize hata verir. Bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.